Cemaat içerisinde gelgitler yaşayan ve görevlerini aksatan kimselere ne tavsiye edersiniz? Benim bunlara tavsiyem, e, eğer doğru bir cemaatin içerisindeyseler, doğru bir cemaatin içinde olduklarından mutmain olmalılar. Meseleyi ayetlerle, hadislerle öğrenmeliler. O zaman gelgitler yaşamaktan kurtulurlar. Yoksa her gün bir takım vesveseler kalplerine yol bulur, onları uzaklaştırır. Bu durumdan kurtulmak için konuları delilleriyle bilmek lazım. Eğer bir şüphesi varsa gelgitlerden kurtulamayacaktır. Şüphelerinden kurtulmanın yolu da delillerini öğrenmektir. Cemaatinin hak yolda olduğunun delillerini öğrenmelidir. Bunun dışında gelgitler bir de şundan kaynaklanır. İnsanda hakiki iman yoktur. Görevlerini o yüzden aksatır, gelgitler o yüzden yaşanır. Hakiki imana ulaşmamıştır. Belki yolunun doğruluğundan emindir. Ama o yolda devam edebilmek için de iman lazımdır. Yani yol doğru. Evet, bu yol İstanbul'a gider. Fakat İstanbul'a kadar gitmek için de sabır lazım. Yorulmak lazım. Yani yolun doğru olduğunu bilmek yetmiyor. Bazen yol doğru da olsa bir de o yolda dayanacak güç lazım. Bu da imanla olur. Eğer hakiki imana ulaşmadıysa, Allah yoluna girdiyse ama hakiki imana ulaşmadan girdiyse dayanamayacaktır, gelgitlerden kurtulamayacaktır. Bir de vitamin almıyorsa, benzin almıyorsa da bu insan gelgitlerden kurtulamayacaktır. Eninde sonunda dökülenlerden olacaktır. Benzin almak lazım. Her gün benzine ihtiyacımız var. Kur'an okumak benzin, kitap okumak benzin, Allah'ı zikretmek benzin, sohbetlere katılmak benzin, tefekkür etmek benzin, nafile ibadetler benzin, nafile oruçlar, nafile namazlar, teheccüd namazı vesaire. Bütün bunlara birer benzindir. Bu benzinleri almayan insanın benzini bitecektir. Ve Gel gitler benzinsizlikten olur. Benzin bitince arabada ne oluyor? Tekliyor araba değil mi böyle? Bir gaza basıyorsunuz, bir alıyor, bir almıyor, bir alıyor, bir almıyor. İşte tekleme. Benzin az çünkü. Benzin eğer deposunda adam gibi benzin olsaydı böyle olmazdı. Yani benzinimiz çok değil, bunu kabullenmeliyiz. Hiç kimse deposu full değil yani. Her gün benzin almalı. Her gün Kur'an okumalı, her gün Allah'ı zikretmeli. Nafile oruç tutmalı, nafile namaz kılmalı, tefekkür etmeli, sürekli arkadaşlarıyla görüşmeli, sürekli cemaatin içinde bulunmalı. Bütün bunlar benzindir. İnsanın ayağının kaymasını engeller. Gelgitlerden insanı kurtarır. Vazifesinin olması, evet o da aslında gelgitlerden insanı kurtarmaya yardım eder. Hiç vazifesi olmayan bir insan daha çabuk bırakır, dökülür. Vazife de insanı tutar yani. Ancak e, vazifeyi de sonuçta yerine getirmek için yine sabır gerekiyor, yine iman gerekiyor. Yoksa sadece vazifesinin olması zayıf imanlı bir insan için vazife usandırıcı olabilir. Vazifesi var ama o vazifeden usanıyor. Çünkü iman zayıf. O halde sonuçta geliyor imana dayanıyor yani mesele. Ve e, görevlerini aksatıyorsa bunun bir e, sebebi de şu: daima İslam'ı e, anlatmıyor ve dinlemiyor. Yani okuyacak, öğrenecek ve anlatacak, öğretecek. Anla, e, yani ne anlay, ne anlıyor, ne okuyor, ne de anlatıyor. Ve anlatmayan insan tam anlamaz. Anlatmayanın davası olmaz. Dinleyin ama yeri geldiğinde de konuşun. Konuşan insan olun. Ne kadar çok anlatırsanız o kadar davaya bağlanırsınız. Davası, anlatmayanın davası yoktur. Davan olsaydı anlatırdın. Dava insanı konuşturur. Dava insanı yerinde durdurmaz. Dava insanı dürter. Mutlaka anlatın. Bu gel, gel gitleri de e, engelleyecek bir şeydir. İnsan anlattığı zaman kendisi sağlamlaşmaktadır. Sağlamlaştığı zaman da gelgitlerden kurtulmaktadır.